Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte EthanAnimatez'in yayınladığı Final Day An Original Minecraft animasyonunu izliyoruz. Ekranda ne yazıyor hemen söyleyeyim. on yıl sonra Burn videosundan on yıl sonra EthanAnimatez sunar. Lütfen en sona kadar e, izleyin falan fıstık. Merhaba. Ne yapıyorsunuz? Camdan düşebilirsin. Topunuz harikaymış. Minecraft'ta böyle bir şey olmaması ne kadar üzücü. Abi karakterlerin yüzleri o kadar komik ki. Sesli geldi. Niye üzgünsün? Çok sesli. Abi. Uyarı uyarı. E, Minetown e, saldırı altında bilinmeyen bir şey tarafından. Minetown abi. Iş, ah, köyün adına bak, çok iyi. Ne oldu? Kahraman mı bellediniz kendinizi? Abi o ne lan? Uzay gemisi mi olması gerekiyor şey? <laughs> Aa, çok iyiymiş. Yani insanlar panik içinde dönüyorlar, dolaşıyorlar, yerde sürünüyorlar. Harika bir kaçma şekli. Polisler, sizin iyi olmanız gerekir. Çok kötüsün be abicim. Evet, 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 ha- harika. Ha, harika dövüşme şekli. Bu bir <clears throat> şarkı da sayılmaz. Bu bir ses efekti. Dostum ne yapıyorsun? Niye polisin üstünde yürüyorsun? Bu polisler biraz sıkıntılı. Tamam anladık, anladık, havalısın. Peki teşekkür ederiz masumları kurtardığın için. Öksürüğümün videolara <clears throat> ne kadar mani olduğunu bilseniz şaşardınız. Sen kaç buradan dedi. Evet, karakterlerin suratları efsane. Hiç korkmuyorsun da ha, tamam korkuyor musun? Yani böyle uçan bir cisme biniyor. Bu adam nasıl hayatta en son ölmemiş miydi? Ya da onun gibi bir şey olmamış mıydı? Şahan hayır. Öyle şeyler yapmasına izin verme. Abi eski animasyonun tatlışlığı yok. Aa, kapılar kapandı. Ne yapacaksın? Çocuğu niye kilitledin? Bizi bir yay ve okla mı korkutacaksın? Ee, Şam iyi misin? Şam. O, oktan kaçmışsındır. Kılıcınla vurmuşsundur elbet. Yapmadın mı öyle şeyler? Lan niye ekran simsiyah oldu? Şşş, can sıkıcı. Ne zaman geçecek bu siyahlık? Ay ne kadar uzun sürmüş. Böyle şeyler yapmayın. Bu ne? on saniye siyahlık gördük. Göbüşüne girmiş. Bir şey olmaz. Niye çıkarıyorsun onu? Oku asla öyle çıkarmayın arkadaşlar. Evet kolyen, en son kolyeni ona kaptırmıştın. Doğru, sana çok kızmıştım.
Ha, kolyeyi takma şekline bak. Boynundan da geçmiyor. Direkt böyle tasma gibi taktı resmen. Evet, bir şeyler hatırlıyor. Onlar sana güç mü verecek? Evet, o şeyi tutsan iyi olurdu mor polis. Ne oldu, endişelendi şimdi değil mi? Evet. Oh. Hayır, Entity. O, ben bunu tamamıyla unutmuşum. Evet, bunu, bunu çağırdığını tamamıyla unutmuşum ben. Hadi Şam, pes etme. Oo, bu, bu, bu pisliğin güçleri var. Bunların gücü yoktu. Şam. Evet, T N T. Ama T N T Obsidian'e ne yapacak? Şam, kendini feda etme Şam. Neden uzay gemisinin içinde o, e, şey bulundurulur hiç anlamıyorum. Aman Allah'ım, erkek arkadaşım kendini feda etti diyor, bakıyor kız. Merak etme, ana karakterler ölmüyor. Ö- Öyle bir sıkıntı var bu animasyon ve filmlerde. Aa, bitti. Bu kadar hızlı bitmesini beklemiyordum. Ha, evet, ko- kolye yanıp sönüyor. Ne yapacaksın? Birini mi çağırıyorsun? Bu kadar mı? Daha bir şey var mı? Vay be, özel sahneye bak. Aa Şam, iyisin. Teşekkür <laughs> tamam. Bu, bu güzel bir bilgi oldu. Sağ ol. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte EthanAnimatez'in yayınladığı Final Day en orijinal Minecraft animasyonunu izledik. Bir sonraki bölümler daha heyecanlı olacak biliyorum. Şu an hala animasyonun daha yeni yeni, e, oyuna girdiği zamanlardayız. Gerçekten çok güzel. Ben şahsen eğleniyorum çünkü en basit animasyon stilini kullanmış o zaman yedi sene önce. Eski de yani. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmamayı çok sevinirim. Görüşmek üzere.